Pozitif disiplin hem önemli bir alan hem de popüler. Popülerliğini de hak eden bence bir yaklaşım. Çünkü pratik tarafları çok fazla. Temel mantığını anlamak kolay ve bir şekilde hem çocuklara hem ailelere çok büyük bence faydası olabilecek bir yaklaşım. Şimdi bu John Durant'ın aktardığı pozitif disiplin yaklaşımını ele almaya çalışacağım bu videolarımızda. Bir kere ilk önce pozitif disiplin ne değildir? Onu bilmek lazım. Pozitif disiplin her şeye izin vermek demek değildir. Pozitif disiplin çocuğunuzun canı ne isterse yapmasını ona serbest bırakmak anlamına gelmez. Ve pozitif disiplin böyle işte cezalara alternatif olan kısa dönemli tepkiler demek değildir. Yani pozitif disiplin daha genel bir kavram. Peki o zaman nedir pozitif disiplin? Pozitif disiplin çocuğunuzun kendisinin disiplin etmesini sağlayacak, bunu geliştirecek uzun dönemli çözümlerdir. Bunlarla ilişkidir. Pozitif disiplin beklentileriniz, kurallarınız, sınırlarınızın açıkça nasıl ifade edileceği ilişkili bir durumdur. Ve çocukla karşılıklı saygı ilişkisi kurmayı içerir. Çocuğunuza hayat boyu kullanacağı beceriler öğretmek üzerine olan bir yaklaşımdır. Çocuğunuzun kendisini daha yeterli hissetmesini, daha güvenli hissetmesini ve çeşitli zorluklarla karşılaştığında bunlara başa çıkabilmesini sağlayan bir yaklaşımdır. Çocuğunuza bir şekilde saldırgan olmamayı, empati yapmayı, kendine saygı duymayı, diğer insanlara saygı duymayı, kibar olmayı, insan haklarını öğreten bir sistemdir. Dolayısıyla bu tip bir yaklaşım. Yani hani basitçe bir hani disiplin deyince şunu yap, bunu yapma üzerinden giden bir durum yok. Şimdi pozitif disiplin dolayısıyla bir düşünce şekli ve 4 prensip üzerine duruyor. Bunlardan bir tanesi uzun dönem amaçları belirlemek ve bunlara odaklanmak, sıcaklık ve yapıyı aynı anda verebilmek, çocukların nasıl düşündüğünü, nasıl hissettiğini anlamak ve problem çözebilmek.